Hayatımız Matematik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sonuç yayınlarında yer alan ikinci dereceden eşitsizlikler sorularını çözeceğiz arkadaşlar bu derste. Şimdi arkadaşlar hemen bir eşitsizlik vermiş. Buna bakalım, 2x eksi 1 çarpı 4x kare eksi 1 şeklinde bir eşitsizlik vermiş. Arkadaşlar hemen kökleri bulalım bakın arkadaşlar. Burayı kökleri nedir? X eşittir 0 eşitlediğimizde 1 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. 4x kare eksi 1'i 2 kare farkından ayırırsak 2x eksi 1 çarpı 2x artı 1 şeklinde ayrılacak arkadaşlar bakın. X burada 1 bölü 2 veya x burada eksi 1 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. O halde bakın 2 tane 1 bölü 2 kökü oluştu arkadaşlar. Bakın 2 tane 1 bölü 2 kökü oluştu. Bir tane eksi 1 bölü 2 kökü var arkadaşlar. Şimdi 1 bölü 2 çift katlı oldu arkadaşlar. Bakın x eşittir 1 bölü 2 çift katlı oldu. O yüzden yıldız koyuyorum. Bir de x eşittir eksi 1 bölü 2 kökümüz var. Buna göre şimdi soruları çözeceğiz arkadaşlar. Hemen tablomuzu çiziyoruz arkadaşlar. Eksi 1 bölü 2, 1 bölü 2. Unutmamak için çift katlı olduğunu yıldızını koyuyorum arkadaşlar 1 bölü 2'nin. Küçüktür 0 dediğine göre arkadaşlar bakın imlecimle gösteriyorum. Bunların içi boş olacak. İşaretlemeye en büyük dereceli terimimin katsayısıyla başlayacağız arkadaşlar. Bakın şu 2x'in katsayısı o işareti artı, 4x karenin işareti de artı, artı ile artının çarpımı artı. Artı çift katlı olduğu için işaret değişmeyecek. Artı eksi. Şimdi nereyi tarayacağız arkadaşlar? Sıfırdan küçük olan yerleri taramamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın sıfırdan küçük olan yerleri taradık. O halde cevap ne oldu arkadaşlar? Bakın eksi sonsuzla eksi 1 bölü 2 oldu. Birinci sorumuzun cevabı Adana olacak arkadaşlar. İkinci soru 2011 LYS sorusu arkadaşlar. Bir eşitsizlik sistemi sorusu. Hemen köklerimizi bularak işlemimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bakın birinci çarpandan x eşittir 0 kökü gelir. 0'a eşitleyince. İkinci çarpandan x eşittir 3 kökü gelir. Hemen bunlara bir tablo yapalım arkadaşlar. Bakın. Birinci eşitsizlik neydi arkadaşlar? X çarpı 3 eksi x büyüktür 0 eşitsizliğiydi. Köklerimiz neler? 0 ile 3. İşaretlemeye arkadaşlar bakın. Birinci çarpanın işareti artı. Dikkat edin buraya bakın. X'in işareti artı ama burada eksi x'in işareti eksi. Dolayısıyla artı ile eksinin çarpımı eksi ile başlıyoruz arkadaşlar. Eksi artı eksi. Şunların içi boş olacak çünkü eşitlik yok arkadaşlar. Büyüktür 0 demiş. Ve nereyi tarayacağız? Artıyı tarıyoruz arkadaşlar. Artıları taradığımızda bu olacak. Peki geçiyoruz ikinci eşitsizliğimize arkadaşlar. İkinci eşitsizliğimizin köklerini bulalım gençler. Bakın eksi 1 bölü 2 ile 2 arkadaşlar.
Eksi 1 bölü 2 nerede arkadaşlar? Şurada bir yerde. Eksi 1 bölü 2 buraya yerleştirelim. Bir de 2'yi yerleştirelim arkadaşlar. 2 de burada bir yerde. Küçüktür 0 olduğu için her ikisinin de içi boş olacak. İşaretleme neyle başlayacağım? Bakın her ikisinin de katsayısı artı artı olduğu için çarpımları yine artı olacak. Artı, eksi, artıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sıfırdan küçük olanları tarıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla her iki eşitsizliğin de kesişimini almak zorundayım. Her iki eşitsizliğin <coughs> kesişimini aldığımda bakın şuraya denk düşecek. Sarı zımbırtıyla tarıyorum arkadaşlar, bakın şuraya denk düşecek. Bu aralıkta hangi aralık olur arkadaşlar? 0 açık aralığıyla 2 açık aralığına denk düşecek arkadaşlar. O halde A'mız bizim 0, B'miz bizim 2 olacaktır arkadaşlar. 0 eksi 2'den cevap eksi 2 olur. Yani Adana olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz 2014 LYS sorusu. Bakalım. Fonksiyonu fx eleman 0 sonsuz olacak biçimde tüm x noktalarının kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani fx'in hangi aralığın elemanı olması isteniyor arkadaşlar bakın. 0 ile sonsuz aralığının elemanı olması isteniyor. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Fx'imizin bizim pozitif olması isteniyor arkadaşlar. O halde şu isteniyor, bakın şu fx ya. Şunun pozitif olması isteniyor. Yani 2 bölü x eksi x artı 1 büyüktür 0 şeklinde bir eşitsizlik ortaya koyacağız arkadaşlar. Payda eşitleyecek olursak arkadaşlar bakın. Bunun paydasını x ile, bunun paydasını x ile, bunun paydasını 1 ile genişletecek olursak 2 eksi x kare artı x bölü x büyüktür 0 olacaktır arkadaşlar. O halde düzenliyorum burayı. Eksi x kare artı x artı 2. Bakın düzene soktum. X kareyi başa aldım. X'li terimi ortaya aldım. 2'yi sona aldım. Bölü x küçüktür. Büyüktür 0 olacak arkadaşlar. Artı 2 bölü x büyüktür 0 olacak arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu üst tarafın eksili olması eksi x kare ile bakın gösteriyor ya, üst tarafın eksili olması benim hoşuma giden bir şey değil. Dolayısıyla eşitsizliğin her iki tarafını eksiyle çarparak bunu düzeltmek isterim. Soruyu çözmeye başlamadan önce. X kare eksi x eksi 2 bölü x. Bakın eşitsizlik yön değiştirecek. Büyüktür vardı. Küçüktür oldu. 0 oldu arkadaşlar. Eksiyle çarpınca eşitsizlik yön değiştirdi. Şimdi arkadaşlar şurayı çarpanlarına ayıralım bakın. O halde ne olacaktır burası? Ayırınca x eksi 2 çarpı x artı 1 bölü x küçüktür 0 olacaktır. Bizim köklerimiz burada 2 gelecektir. Burada eksi 1 gelecektir. Burada 0 gelecektir arkadaşlar. Yapalım burayı.
Eksi 1, 0 ve 2 arkadaşlar. Bunların içleri boş durumda. Neden? Çünkü bakın küçüktür 0 var. Eşitlik yok. İşaretlemeye artıyla başlıyoruz arkadaşlar. Artı, eksi, artı, eksi. Küçüktür 0 olan yerleri istemiş. Tarıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde tarandı. Bu aralık hangi aralıktır arkadaşlar? Eksi sonsuz virgül eksi 1 birleşim 0 virgül 2 açık aralığıdır arkadaşlar. Var mı böyle bir şık? Evet, cevap Edirne olacak arkadaşlar 3. soruda. <coughs> Dördüncü soruya bakıyoruz. Dördüncü sorumuz 2017 sorusu arkadaşlar. Başlayalım çözmeye. Gençler bakın bu çok önemli. Burada sık sık hata yapıyorsunuz. Bakın şu 1'i her ne pahasına olursa olsun içler dışlar çarpımı falan yapmadan şuradan karşıya göndermeniz lazım arkadaşlar. Eğer karşı tarafta 0 yoksa diğer tarafa atarak 0 elde edeceksiniz arkadaşlar. O halde şöyle olacaktır bakın. 6x artı 1 bölü alt tarafı açalım. X kare artı 2x artı 1 kareyi açtım arkadaşlar. Eksi 1. 1'i de bakın karşıya yolladım. Büyüktür 0 oldu arkadaşlar. O halde şurada payda eşitleyelim. Payda eşitleyince şöyle bir durum oluşacak arkadaşlar. 6x artı 1 eksi x kare eksi 2x eksi 1 bölü x kare artı 2x artı 1 büyüktür 0 oluştu arkadaşlar. Böyle bir denklem oluştu. Şunları hizaya sokuyorum arkadaşlar. Bakın 6x ile bakın şuradaki eksi 2x birleşti. Ne olacaktır? 4x. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Eksi x kare bölü x kare artı 2x artı 1'i tekrar x artı 1'in karesi şeklinde kapatalım arkadaşlar. Büyüktür 0 oldu. Şimdi arkadaşlar şu üst tarafı çarpanlarına ayıralım. Şurayı bakın x parantezine aldığımızda bakın x parantezinde 4 eksi x bölü x artı 1'in karesi büyüktür 0 elde edildi arkadaşlar. Buradaki köklere bakalım arkadaşlar. 0 vardır, 4 vardır, bir de x eşittir eksi 1 vardır. Aman bakın kare çift katlı kök. Çift katlı kökümüzü de yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi bunları tablomuza dahil edeceğiz arkadaşlar. Bakın. Eksi 1 çift katlı, yıldızını unutmayacağız çift katlı olduğu için 0 ve 4. İşaretlemeye arkadaşlar bakın üst tarafın işareti eksili. Üst tarafın işareti eksili, alt tarafın işareti artılı. Bakın eksi x'ten kaynaklanıyor üst tarafın işaretinin eksili olması. Eksiyle başlayacağız. Eksi artı eksi. Çift katlı kök olduğu için yine eksi arkadaşlar. Şunlar delikli, eşitlik yok arkadaşlar. Bakın imlecimle gösteriyorum. Büyüktür 0 demiş. Şunlar şu şekilde boş olacak arkadaşlar. Nereyi tarayacağız? Büyüktür 0 dediği için 0'dan büyük olan yerleri tarayacağız arkadaşlar. Bu da 0,4 aralığına denk geliyor arkadaşlar.
Evet, bakın 2017 LYS'de çıkan ikinci soru. 2017'de iki tane soru çıkmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şu kuralı bilmek lazım her şeyden önce. Tamam mı? Bak A'nın karesiyle A'nın mutlak değerinin karesi veya A'nın karesinin mutlak değeri hepsi birbirine eşittir arkadaşlar. Bu kuralı bilmek lazım. O halde neymiş? Bir şeyin bakın bir şeyin karesiyle mutlak değerinin karesi aynı şeymiş arkadaşlar. Neden kaynaklanıyor bu? Çünkü ikisi de pozitif arkadaşlar. O halde şurada bakın şu x eksi 1'in karesi diyor ya. Bu aslında şununla aynı şeydir arkadaşlar bakın. X eksi 1'in mutlak değerinin karesi. Çünkü her ikisi de pozitif. X eksi 1'in karesi de pozitif. X eksi 1'in mutlak değerinin karesi de pozitif. Böyle yazabilirim. Küçüktür x eksi 1'in mutlak değeri artı 6. Arkadaşlar bu bir t dönüşümü sorusu. Burada x eksi 1'e eşittir t diyeceğiz arkadaşlar. O halde şu oluşacak bakın. X eksi 1'e t dediğimizde bakın şurası t kare olacak. Şurası t olacak. Şurası 6 olacak arkadaşlar. O halde t kare eksi t eksi 6 küçüktür 0 olacaktır arkadaşlar. T eksi 3 çarpı t artı 2 küçüktür 0 olacaktır arkadaşlar. T eşittir 3 veya t eşittir eksi 2 şeklinde kökler geldi arkadaşlar. Ama bizim bunlar gerçek kökümüz değil. Bizim köklerimiz nelerdi arkadaşlar? T'ler değil, x'ler. O halde t'lerin yerine getirip değerini yazacağız arkadaşlar. Pardon, şurada x eksi 1 değil, x eksi 1'in mutlak değeri t diyeceğiz. O halde getirip yazalım arkadaşlar bakın. X eksi 1'in mutlak değeri 3 olabilir veya x eksi 1'in mutlak değeri eşittir eksi 2 olabilir arkadaşlar. Buradan hiçbir şeyin mutlak değeri bakın x eksi 1'in mutlak değeri eksi 2'den hiçbir şeyin mutlak değeri eksi 2 olamayacağı için boş küme gelecektir arkadaşlar. Burayı açmaya değer arkadaşlar. Açalım. X eksi 1 eşittir 3 veya x eksi 1 eşittir eksi 3, x eşittir 4 veya x eşittir eksi 2 kökleri geldi arkadaşlar. Bakın bu denklemin gelen x kökleri 2 tanedir. Eksi 2 ile 4 geldi arkadaşlar. O halde bu eksi 2 ile 4'ü ben tabloma yerleştiririm arkadaşlar. Bakın eksi 2 ile 4'ü tabloma yazdım. İşaretlemeye artı ile başlıyorum. Artı eksi artı. Eşitlik olmadığı için şunları boş bıraktım. Ve nereyi tarayacağız arkadaşlar? Bakın küçüktür 0 dediği için arkadaşlar. Bakın küçüktür 0 dediği için 0'ı tarayacağız arkadaşlar. Pozitifleri, negatifleri tarayacağız arkadaşlar. Bakın şurada şu aralığı tarıyoruz. O zaman eksi 2 ile 4 aralığındaki tam sayılar. Bunlar nelermiş arkadaşlar? Bakın eksi 2'yi alamam, dahil değil. Eksi 1, 0, 1, 2, 3. Bunların toplamını sormuş arkadaşlar. Bunların toplamı 5 oluyor gençler. Yanıt Denizli.
Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar sorularımızı çözmeye. Bu bir eşitsizlik sorusu değil ama burada nedense bakalım çözelim arkadaşlar. Üst tarafı eksi 2 ile çarpalım arkadaşlar. Üst tarafı eksi 2 ile çarpınca bakın şöyle bir şey oluşacak. Eksi 2x kare eksi 6y kare eşittir eksi 16. 2x kare artı y kare eşittir 6 oluşur. Bunları alt alta topladığımızda eksi 2x kare ile artı 2x kare götürdü. Eksi 5 y kare eşittir eksi 10'dan y'nin karesi eşittir 2 çıkacaktır arkadaşlar. Normalde y eşittir artı eksi 2 kök 2 çıkar ama artı eksi olmaz. Niye? Bakın şurada pozitif olduğundan bahsetmiş bakın. Pozitif olduğundan bahsetmiş üst tarafta. Dolayısıyla y eşittir kök 2 olacaktır arkadaşlar. Y yerine şurada kök 2 yazarsak arkadaşlar bakın kök 2 yazarsak 2x kare artı kök 2'nin karesi eşittir 6. 2x kare artı 2 eşittir 6. 2x kare eşittir 4. X kare eşittir 2. X de yine kök 2 olacaktır arkadaşlar. Bakın x çarpı y'yi sormuş. X'imiz bizim kök 2 idi. Y'miz de kök 2 idi arkadaşlar. Cevap 2 olacaktır arkadaşlar bu soruda. Cevabımız Adana arkadaşlar. Kaçıncı soru bu? Altıncı soruda cevabımız Adana. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yedinci soru çok zor bir soru arkadaşlar. Bununla biraz uğraşmamız lazım. Bizi bayağı bir hırpalayacak arkadaşlar. Şimdi gençler şuna bakalım. Ax kare bilmem ne eşitsizliği büyük eşit 0 demiş. Küçük eşit 0 demiş. Çeşitli eşitsizlikler vermiş arkadaşlar. Şimdi üst tarafa mı ben birinci eşitsizliği yazacağım? Alt tarafa mı birinci eşitsizliği yazacağım? Belli değil. Örneğin üst tarafa birinci eşitsizliği yazalım arkadaşlar. Deniyorum şimdi. Diyeceğim ki ben ax kare artı bx artı 12 büyük eşittir 0 üste yazdım. Alta da arkadaşlar cx kare artı dx artı 24 küçük eşittir 0'ı alta yazdım arkadaşlar. Şimdi böylesi bir durumda bunların doğru yerleştirdim mi yerleştirmedim mi bunun bir kontrolünü yapalım arkadaşlar. Bakın üstteki eşitsizliğimizin bizim kökleri o zaman ne oldu arkadaşlar bakın. Eksi 1 ile 4 oldu arkadaşlar. Eksi 1 ile 4 oldu <clears throat> kökler. O zaman kökler çarpımı bakın gösteriyorum. Kökler çarpımı yani ax kare artı bx artı 12 büyük eşittir 0'dı ya. Kökler çarpımı 12 bölü a değil mi arkadaşlar? O zaman eksi 1 ile 4'ün çarpımına eşit. Buradan a eşittir eksi 3 çıkacaktır arkadaşlar. Yani bizim a'mız neymiş arkadaşlar? Bakın gösteriyorum burada.
Eksi 3 oldu arkadaşlar. Eksi 3 oldu. Şimdi A'mız eksi 3 olduğuna göre bakın imlecimle gösteriyorum. A'mız eksi 3 olduğuna göre benim neyle başlamam lazım? Eksiyle başlamam lazım arkadaşlar. Bakın eksiyle başlıyorum. Burası da eksi. Köke geldim, işaret değişecek. Bakın 4'te artı oldu. İşaret değişecek. Eksi, eksi. Şimdi taramam gereken yer neresi arkadaşlar? Benim burada taramam gereken yer bakın büyük eşittir 0 dediğine göre artıları tarayacağım. Bakın artının olduğu yeri taradım. Yanlış yeri taradım. Farkında mısınız? Yani benim eksi 1 ile 4 arasını değil de şu mavi alanları tarayabilir olmam gerekiyordu. Demek ki ben yanlış yerleştirmişim arkadaşlar. Hata yapmışım. Hemen hatamdan dönüyorum arkadaşlar. Hata yapmışım. Ters yerleştireceğim. Bakın o halde şu üstteki eşitsizliği alta yerleştireceğim. Ax kare artı bx artı 12 büyük eşittir 0 eşitsizliğini üste yerleştireceğim. Alta yerleştireceğim. Şunu da üste yerleştireceğim. Tersi. Cx kare artı dx artı 24 küçük eşittir 0. Şimdi bakalım doğru mu yapmışız? Bir daha bakalım arkadaşlar. Şimdi şu mavi eşitsizliğin kökleri ne oldu arkadaşlar? Bakın şu mavi eşitsizliğin kökleri yani cx kare artı dx artı 24 eşit küçük eşittir 0'ın kökleri arkadaşlar bizim için ne oldu? Eksi 1 ve 4 oldu arkadaşlar. Bunun kökler çarpımı nedir? 24 bölü c değil mi arkadaşlar? Bakın c bölü a'ydı bakın şunun şuna oranı kökler çarpımıydı. 24 bölü c neye eşit olacak arkadaşlar? Eksi 1 ile 4'ün çarpımı buradan 24 eşittir eksi 4 c'den c eşittir eksi 6 çıkar arkadaşlar. Peki ben şimdi c yerine eksi 6 yazdığımda bakalım doğru bir şey yapmış olacak mıyım arkadaşlar? Şimdi işaretlemeye başlıyorum. Baş katsayımız bizim eksili olduğu için neyle başlayacağız? Eksi, eksi, köke geldim. Artı, eksi, eksi. Neyi tarayacağız arkadaşlar? Bakın küçük eşittir 0 dediğine göre imlecimle gösteriyorum. Eksileri tarayacağız. Bakın doğru bölgeyi taramayı başardım. Bu sefer doğru yerleştirmişim. Güzel. Şimdi alta geçiyorum bakın arkadaşlar. Alttaki benim köklerim de yani ax kare artı bx artı 12 büyük eşittir 0 eşitsizliğinin kökleri de eksi 2 ile 6'dır arkadaşlar. Bu eşitsizliğin kökler çarpımı nedir arkadaşlar? C bölü A'dan yine 12 bölü A'dan eşittir. Eksi 6 ile 2'nin çarpımı eksi 12. A buradan eksi 1 olur arkadaşlar. A'mız ne olacakmış bakın burada? Eksi 1 olacakmış arkadaşlar. Eksi 1 yazdık. Bakın baş katsayımız bizim eksili olduğuna göre eksiyle başlayacağız. Eksi işaret değiştirdim. Artı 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 köke geldim. Ne oldu? Eksi. Tarıyorum bakın. Nereyi tarayacağız? Büyük eşittir 0 dediğine göre sıfırdan büyük olan yerleri taradım. Bakın hep doğru yaptım. Sıkıntı yok buraya kadar. Peki A, B, C, D'yi sormuş şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi doğru yaptığım garanti. Şimdi B ile C, D'yi falan bulalım arkadaşlar. Evet, bir yanlışlık oldu.
Evet. B ile C ve D'yi bulalım arkadaşlar. Şimdi yana çekiyorum. Burada birazcık çalışalım. Arkadaşlar bakın bu denklemin C'si neydi? C'si eksi 6 idi. A neydi arkadaşlar? Eksi 1'di. Yani denklem şuna dönüştü bakın. Eksi 6x kare artı dx artı 24 küçük eşittir 0'a dönüştü. Alttaki denklem de şuna dönüştü arkadaşlar. Eksi 1'di bakın A'mız. Eksi x kare artı bx artı 12 büyük eşittir 0'a dönüştü. Şimdi üstteki denklemimizin kökleri neydi arkadaşlar? Bakın gösteriyorum. Eksi 1 ve 4'tü. Kökler eksi 1 ve 4'tü arkadaşlar. Bu denklemin kökler toplamı ne olacak arkadaşlar? Bakın. Eksi d bölü a. Bakın şunun şuna oranı eksi. O halde kökler toplamı ne olacak? Eksi d bölü eksi 6 eşittir eksi 4 artı pardon artı 4 eksi 1 olacak. D bölü 6 eşittir 3'ten D eşittir 18 gelecek arkadaşlar. Alta geçiyorum şimdi. Alttaki denklemin kökleri bakın gösteriyorum. Eksi 2 ile 6 idi. Dolayısıyla eksi 2 artı 6 eşittir. Bu denklemin kökler toplamı olacak. O da nedir? Eksi b bölü eksi 1. Yani şunun şuna oranı olacak arkadaşlar. O halde devam ediyorum. Bakın b eşittir 4 olacak arkadaşlar. Buradan da. Artık bakın her şeyi buldum gibi. C ne çıktı arkadaşlar? Bakın eksi 6. B ne çıktı bakın 4 çıktı. D ne çıktı bakın 18 çıktı. A ne çıktı bakın eksi 1 çıktı. Şimdi bunların hepsini toplamam lazım. 18 4 daha 22 6 çıktın. 16 1 çıktın 15. Hepsinin toplamı 15 geliyor arkadaşlar. Cevap Adana. Bir hayli zor bir soru. Hatta çok zor. 8. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu muhtemelen 2022 sorusu olacaktır. Evet. Eşitsizliğini sağlayan yalnızca iki tane x tam sayısı bulunmaktadır diyor arkadaşlar. Buna göre a'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bakın buradan gelen bizim kökümüz sadece bir tane kökümüz var. X eşittir a köküdür arkadaşlar. Buradan gelen kökümüz de x eşittir 9 bölü 2'den x eşittir 4,5 kökü gelecek arkadaşlar. Şimdi bunları ben tabloya yerleştireceğim ama nasıl yerleştireceğim arkadaşlar? İki tane seçenek var bakın. Birinci seçenek a 4,5'tan küçük olabilir. Birinci seçenek. İkinci seçenek olarak arkadaşlar a 4,5'tan büyük de olabilir arkadaşlar. Bunu bilemiyoruz bakın. 4,5 burada, a burada olabilir arkadaşlar. İkinci seçenek de bu. Yani a tamam da 4,5'tan büyük mü küçük mü? Bir büyük yerleştirdim. Gördüğünüz gibi bir de küçük yerleştirdim. Her iki seçeneği de bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu aralıkta iki tane tam sayı bulunmaktadır dediğine göre arkadaşlar iki tane tam sayı yerleştirelim. 4,5'tan sonra hemen gelen sayı nedir arkadaşlar? Hatta şunlar da boş olacak arkadaşlar bakın.
Bunlar da boş olacak. Niye? Küçüktür demiş arkadaşlar. Eşitlik yok. 4,5'tan hemen önce gelen sayı kimdir arkadaşlar? 4. Ondan önce kim geliyor? 3 geliyor. A'nın arkadaşlar bu durumda 2 olması lazım arkadaşlar. Bakın 2 tane tam sayı koyduk. Peki 4,5'tan sonra gelen tam sayıları görelim arkadaşlar. 4,5'tan sonra kim geliyor? Bildiğiniz gibi 5 geliyor. 5'ten sonra 6 geliyor. A'nın bu durumda 7 olması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüldüğü üzere A'nın alabileceği 2 tane değer var. Bir tanesi 2, bir tanesi 7. Bunları çarpacak olursak arkadaşlar 7 kere 2 14. Yanıt bu soruda Edirne olacak arkadaşlar.